Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yepyeni bir ETS2 videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle bildiğiniz üzere geçmiş zamanda bir video çekmiştik. Oyun Pas harita çıkartıyor diye. Ve bu haritayı arkadaşlar bugün çok güzel bir güncelleme geldi. Yanımızda arkadaşlar S580 var. Hangi şeylerimiz eklendi? Evet, oyuna yeni şeyler eklendi arkadaşlar. Dabari ve Süper City arasında efsane bir yol yapıldı. Aynı zamanda da Kobri tarafına bir yol yapılarak Akkaya'ya bağlandı arkadaşlar. Tabi Tapaslo'ya doğru gitmeyeceğim. Süper City'de videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Yavaştan videomuza geçelim. Siz de o esnada arkadaşlar like atıp kanala abone değilseniz abone olarak bize destek çıkabilirsiniz. Seraların kısmından çıkıyoruz. Scania'mız var altımızda dediğim gibi. Baya güzel olmuş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu arada diğer videomuza yorum atmıştı Levent abi. Umarım bu videomuza da yorum atar. Seviliyorsun abi, eline koluna sağlık. Gerçekten çok güzel bir harita yapmışsın. Yapmaya da devam ediyor kendisi arkadaşlar. Yalnız var ya, hani ciddi anlamda öyle böyle bir harita yol değil arkadaşlar. Promos'taki Kirkenes maden yolu var ya, affedersiniz yanında bok yemiş desek yeridir bu yolun. Normalde arkadaşlar bugün Scania almayacaktım. Farklı bir araç alacaktım ama Scania'yı bulmuşken buradan çıkabiliyor muyduk? Buradan çıkabiliyorum. Aa, otogar da varmış burada. Tüh. Keşke otobüs moduyla gelseydik ya arkadaşlar. Neyse, bunu da tırla çıkalım da. Bir dahaki videoda bir dahaki şehre gittiğimizde açarız çünkü bu videodan sonra bir video daha gelecek aynı harita içerisinde. Sebebi de iki şehir eklendi. Maden yolunu size göstermek zorundayım arkadaşlar. O yüzden Super City'ye gideceğiz bugün. Bayağı da güzel bir video olacak. Onu da size söyleyeyim. Haritayı indirmek isteyenler arkadaşlar Oyun Pas YouTube kanalından, Discord'undan bağlanabilerek oyunu indirebilirsiniz. Zaten direkt orada linkleri var. Güncellemede daha neler neler gelecek acaba haritada, çok merak ediyorum arkadaşlar.
İlk videomuzun altına Levent abi şunu yazmıştı. Efsane şeyler gelecek yazmıştı. Gerçekten de bu efsane bir şeyin yarısı gelmiş oldu. Ama bu efsane bir şeyin yarısı gelmiş oldu ama arkadaşlar daha neler gelecek? En fazla onu merak ediyorum. Hop. Hadi be BMW'li. Sollayabilirsem sollayacağım bu arada arkadaşlar. Normalde sizden birisini alacaktım ama arkadaşlar DLC'si hem olmayanlar var hem de hani harita DLC de istiyor haliyle. Üf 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 üf. Scania mısın be? Arkadaşlar bakın ben bu rampayı her türlü araçla çıktım. Ama bir Scania başka çıkıyor ya. Gerçekten Scania V8'miş bir de. Turuncu renkte. Bu arada her gün saat 8'de canlı yayınlarımız var. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Gelmenizi. Ne kadar sayımızı çoğaltabilirsek o kadar iyidir. Kardeş tabi sende Scania yok değil mi? Ne varmış? Renault varmış. Renault burayı çıkar mı be kardeşim? Güç lazım sana, güç. Scania'nın gücü lazım. Hop şişe. Şu şişeyi bir şöyle yatırayım da. Orada düşüyor çünkü. Burada işte arkadaşlar mola yerlerimiz falan var. Bakın orada adam mesela resim çekiliyor. Efsane yollar var. Birazdan öyle yollara gideceğiz ki arkadaşlar. Aklınız hayaliniz cidden şaşacak. Efsane bir şey yani. Scania da gidiyor ha. Gitmiyor değil. Toplamda arkadaşlar yol 30 dakika sürüyor. Muhtemelen bu videoda bir 30 dakika olacak. En kötü boş yaptığımız yerleri montajla keseriz. Bir kesme biçme olaylarına geçeriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Burada da kaçış lambası var arkadaşlar. Levent abi buraya kaçış lambası da eklemiş. Şöyle göstereyim. Buradan aşağı doğru giderken mesela kaçış rampasına kaçarak oradaki mıcırlar sizi tutabiliyor. Ben orayı 1.48'de deneyeceğim. 1.48'de biliyorsunuz arkadaşlar ABS fren sistemi var. O yolu deneyeceğim. Tam bu yol üzeri.
Yalnız gerçekten hani biliyorum arkadaşlar çok övüyorum ama övülmeyecek gibi de değil. Burada bir mola yerimiz falan daha var mesela arkadaşlar. Yine efsane yapılmış şekilde. Abi sen nesin ya? Sen nesin? Çok güzel ya abi, orman yolları, uçurumlu yollar filan. Allah. Havalar da çok sıcak arkadaşlar. Bilgisayar harap oluyor ya bu havada. Şu kış gelseydi artık. Vallahi gelsin şu kış ya. Gerçi kışın da yaz gelsin diyoruz ama olsun. Ben direkt abi şöyle geçeceğim. Bazı yerlerine drop giriyor olabilir arkadaşlar. Ama sıkıntı yok sıcaklardan dolayı. 1.48 kapalı beta'ya çıktı. Ben daha oynamadım arkadaşlar. Çünkü harita modları hem de Truckers MP serimiz var biliyorsunuz. Ondan dolayı oynamadım. 1.48 zaten Truckers MP'ye çıktığında bayağı bir kendisini deneyeceğiz. ABS sistemini bayağı bir yoracağım şahsen ben arkadaşlar. Aşağı uçtuğumuzda ne olduğunu merak ediyorsanız hiç etmeyin. Çok güzel şeyler oluyor. Sipsiyah bir alana kadar gidiyor arkadaşlar. Yolun, yani buradan arabayı aşağı atsanız yolu bitiriyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Otobüs geliyor abi. Otobüs, otobüs, otobüs. Adamla kafa kafaya geldik değil mi? Evet, birazdan yol ayrımımıza döneceğiz arkadaşlar. Yol boşken ben şöyle bir basayım. Cemaltex'in arabaları da burada da çalışıyor. Zaten Paslog'un içinde Cemaltex de var. Oradan yükler bulabilirsiniz. Bu seride arkadaşlar daha seviyem düşük olduğu için araba alamıyorum. O yüzden şirket arabaları kullanıp kullanıp duruyorum bu seride. Truckers MP'de de zaten bir tır aldık. Canlı yayını izleyenler bilir. Evet arkadaşlar, o efsane yola şu an giriyoruz. Şu an o efsane yoldayız arkadaşlar. Sadece şunu diyeyim. İlerleyen tarafları var ya yolun. O biçim uçurumları görün. Ama sadece görün yani, o kadar söylüyorum.
Buranın çıkışını da yapmak istiyorum arkadaşlar şahsen. O yüzden ne kadar like atarsanız o kadar hızlı video gelir. Zaten normalde arkadaşlar 180-200 like'ları görüyoruz. Ama YouTube sildiği için, yani 200'lerden 6'ya 5'e düşürdüğü için fazla göremeyebiliyoruz bazen. Gözümüzden kaçabiliyor. Üf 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 üf. Yalnız toprakta arabayı hareket ettirmesi çok zor. Hele hele abi yolların güzelliğine bak. Bir ara buraya hafriyat da çekebiliriz arkadaşlar. Veya bir kamyonla mesela buraya kum getirebiliriz. Öyle bir roleplay tarzında bir video hazırlayabiliriz. Asıl maden burası arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani efsane, size o kadar söyleyeyim. Evet. DREAMLAND haritasında efsane bir yolculuk ile sizlerleyim. Bol toprak, bol retarder ve bol uçurumlu yollar sizlerle beraber olacak. Umarım Levent abi de bu videoyu görür arkadaşlar. Çünkü izliyor normalde. Buraya Kirkenes'teki SL'den yapmış. Aynen Dorsey'i kurtardık abi, biz usta şoförüz ya. Şu retarder'i de açalım hatta. Hele hele abi çok güzel ya. Haritaya ben bir kere daha aşık oldum diyebilirim arkadaşlar. Siz de bu modu indirirseniz canlı yayınlar yaptığımızda konvoy açarım ve sizlerle beraber bu yollarda sefer atarız. Bence güzel olur yani. Her şey size bağlı arkadaşlar. Efsane abi. Abba çok güzel lan. İleride daha ne yerler var bir görseniz var ya arkadaşlar. Şuradan uçsak eminim ölümümüzü bulamazlar. Lan retarder tırı kaydırıyor.
Yani haritanın genel olarak coğrafyası gerçekten efsane arkadaşlar. Düşünsenize burada böyle sollamalar yapıyoruz, şey yapıyoruz kendi aramızda. Gitme. Şu retarderı bir kapatalım arkadaşlar. Yoksa aşağı uçacağız. Buranın çıkması daha zevkli tabi. Yani haritayı unutmadık arkadaşlar. Ben single'da ara sıra girip oynuyorum. O yüzden ama sadece hani videosunu çekmiyordum. Şimdi güncelleme gelince dedim bir video daha yapalım. Siz de bu tip yolları zaten seviyorsunuz abi. Bizim Türkiye normalde gerçek hayatta arabasını bu tip yollara asla sokmaz. Oyunlarda da çamurdan çıkmaz. Abi şuradan düşsek en azından şuraya düşeriz. En kötü. Bu arada arabanın havası bitti galiba. Tamam, yardır abi. Yardır. Kes tıraşı, ver gazı. Üf. Hele hele. Buraya da bir tane kaçak petrol yeri kurmuş arkadaşlar Levent abi. Biraz yorgunum, o yüzden fazla konuşamıyorum. Farkındayım arkadaşlar. İşe girdim de ayıptır söylemesi. 6 günün 5 gün sadece boşum. Geri kalan kısmı da zaten akşamları biliyorsunuz halimi. Yayınlarda falan görüyorsunuz. Ay kocaman kocaman dağlar var, efsane. Burada bir tanesi uçmuş mesela. İşte bu yüzden dedim arkadaşlar Kirkenes yanına bok yemiş diye. Gerçekten dehşeti vahşet bir yol. Oy. Yalnız tır var ya nasıl kayıyor dorse freni filan. Toprak olduğu için. Gerçekten müthiş ve efsane arkadaşlar. Oy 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 oy. Abi toprak sesine bak. Şuradan şöyle yapsak. Şuradan da şöyle yaptık mı? Dar yerleri seven arkadaşlar varsa, dar yere girmeyi seven, bu video gerçekten efsane olur. Gider o da indirir modu. O da kurar. Ve o da oynar arkadaşlar. Bir kişi daha kazanmış oluruz.
Evet, maden yolumuz şu an bitti arkadaşlar. Süper City'ye gidip videoyu muhtemelen bitireceğiz. Hatta Süper City neredeymiş? Tamam abi, şehre giriyormuşuz. Dönmüyor oğlum topraklı araba. Efsane ya. Bir de birebir ölçeklemiyor arkadaşlar. En güzel kısmı da o zaten. O tırcı gelene kadar ben 1000 defa geçerim. Bir dahaki videoda da arkadaşlar başka bir tırla veya başka bir otobüs olur, şey olur. Hiç fark etmez. Diğer şehirlere gideriz. Bir de oraları gezeriz. Oğlum araba toprak yoldan çıktın lan. Manyak. Çıktın toprak yoldan, kendine gel. Hani arkadaşlar bu video belki hani jete kalkamadığımız bir video olabilir. Normal zaten amaç haritayı tanıtmaktı. Şunları abi şöyle sollayalım. Ben şehre gireceğim arkadaşlar. Şehre girip videoyu sonlandıracağım. O yüzden bir şunlar geçsin abi. Navigasyonu takmayacağım. Şehir merkezine girmek istiyorum çünkü. Şöyle abi. Orası haritanın diğer kalan kısmına çıkıyor. O yüzden şu anlık oraya girmeye gerek yok. Evet, Süper City'ye de geldik. Evet be, Türk bayrağımıza bak be. Arabaya koyacak bir yer bulalım. Hemen videomuzu bir kapanışını yapalım. Ben bunu o sırada montajlayayım. Şu camiye girebilsek aslında bence efsane olur da. Veya giriliyor mu ki, o da var. Girilmiyor da olabilir. Burası otobüs durağı olmasaydı şuraya çekerdik de. Oy abi efsane. Serviste de bitirebiliriz.
Buraya araç koymak yasak arkadaşlar. Şuraya girer miyiz? Bir deneyeceğim abi. Aa, girilemiyormuş. Ne yaptık biz şu an? Kamyoncu geri gel de geçeyim değil mi? Şuraya bir girmeye çalışıyoruz olmazsa. Geriliyor mu abi buraya? İnşallah geriliyordur. Geriliyormuş. Aynen şuraya aracımızı koyalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Kontağımızı kapatalım. İmdadımızı çekelim. Şimdi arkadaşlar bugün haritamızın oyun pas, yani Levent abinin haritasını bir inceleme videosunda daha beraberdik. Benim buraya kadar izleyen izlemeyen herkese çok teşekkür ederim. Sürdüğünüz bir Scania S500 olsa bile hayallerinize sürmeye devam edin. Bay bay.